Anadolu'nun ortasında, bozkırın içinde yemyeşil, temeli tarihle örülmüş bir dünya. Kaman Kalehöyük. Bu dünyayı kültürel bir miras değerine yükseltense Prens Mikasa Vakfı. Hayatını Türk-Japon kardeşliğine adayan Prens Mikasa'nın adını taşıyan vakıf, oğlu Prens Tomohito tarafından Türkiye'nin eski çağının araştırılması ve kültürel mirasının korunması amacıyla kurulur. bin dokuz yüz seksen beş yılından bugüne devam eden hikaye, Japon Anadolu Arkeoloji Enstitüsü'nün kurulması ve Prens Mikasa'nın Doktor Omura'nın burada bölge halkıyla birlikte çalışmasını istemesiyle başlar.
Prens Mikasa Tang askeriydi. Subaydı. İkinci Dünya Harbi'nde. Askerlik nerede yapmış? Çin'de yaptı. Ondan sonra Japonya'ya dönmüş. Tokyo Üniversitesi'nin bir profesörü var. Ona gitmiş, tarihçi aslında. Sormuş, hocam niye yani Japonya kaybetti İkinci Dünya Harbi'nde demiş, sormuş. Japonlar demiş, tarihi esas bilmiyorlar. Bilmediği için böyle oldu demiş. O bakımından yani sen bundan sonra bir şey yapmak istiyorsan tarih ok, arkeoloji ok demiş. Dünya tarihi öğrendikten sonra neden kaybettiğini sebebi ortaya çıkıyor falan demiş. Bir gün İsrail'in o tarihi okumuş. O da o kadar güzel şeyler tarih var ki. Japonya'nın tarihten daha eskisi var. Mezopotamya'da da var. Anadolu'da da tabii var. Orta Doğu'da var. O zaman burada ben biraz çalışayım falan deme karar vermiş. yirmi yedi yaşındayken dönmüş da Japon üniversite. Ondan sonra iyi profesörünün yanında hep okumuş, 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 okumuş. Bir yerde ders de vermeye başladı. Onun için buranın felsefe her şeyden önce prensten başlıyor. Onu felsefe ile biz buraya kadar otuz yedi sene yaşadık, çalıştık. Bundan sonra da elli sene, yüz sene çalışacağız.
Prens Mikasa'nın felsefesi, bölgenin halkıyla bir arada, bölgedeki her unsurla uyum içinde çalışmak ve şeffaf olmak. Kaman'ın her karışında işte bu felsefe yaşatılıyor.
Prens ile konuşurken, oğlum sen bundan sonra ne yapmak istiyorsun? Ben Türkiye'de tam ciddi şekilde kazı yapacağım. İç Anadolu'da kazı yapmak istiyorum dedikten sonra Tahsin Bey'le görüşündü. Tahsin Özgüç esas arkeolog. Kütüphanede masa var. O Tahsin Hoca'nın masadır. O kabul ediyorsa olur falan dedi. Onu davet ettik Japonya'da. Ondan sonra geldi, yemek beraber yedik. O anda prens rica etti. Bu oranı size bırakıyorum dedi. Artık siz bakarsınız dedi. Dedikten sonra artık her şeyi yapacağız <laughs> demek yani biz yapacağız dedi. Ondan sonra kazı Kaman Kalehöyük. Tahsin Bey önce geldi, ondan sonra amacınız ne falan diye bana şaka olarak söyledi. Kentleşme şöyledir falan derken Tahsin Hoca o kadar bana kızdı ki hakikaten. Çok ciddi kızdı. Amacı bırakın dedi. Kaz, Kazdıktan sonra muhakkak çıkar dedi. Her şey çıkar dedi. Ondan sonra düşün dedi. Onu bilmiyordum aslında. Önce yani güzelce amaç koymak lazım falan dedik biz. Ondan sonra her şey yazdık, koyduk. Hoca hiç bakmadı ona. Olmaz dedi. Sen ciddi şekilde yukarıdan aşağıya doğru bir kere kaz dedi. Japonlar hiç yapmamış dedi bunu. Birinci kat ne oldu, ikinci kat ne oldu, üçüncü kat ne oldu. Ta on bin senelik tarih hepsi kaz dedi. Ondan sonra oraya bir cetvel çıkar, ona göre sen arkeoloji üzerinde çalışabiliyorsun dedi. Ondan sonra hakikaten ben olduğu gibi Tahsin Hoca ne derse ona göre yaptım. on yüz yirmi metre. Bütün kazdım. Şimdi yani herhalde Orta Doğu'da kimse yapmamıştır. Böyle olduğu gibi kazdık, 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 kazdık. Şimdi dört bin dört yüz seneye kadar geldik. Daha beş bin sene var. Onu kazamam ben artık. Buraya kadar. Fakat hoca ile dört bin seneye kadar kazdıktan sonra o anda Tahsin Hoca gitti, ayrıldı. Yani rahmetli vefat etti.
on bin yıllık tarih kat kat kazılarak aydınlatılıyor. Çıkarılan eserlerde üst tabakadan alt tabakaya doğru kronolojik bir düzende sergileniyor.
Esas başkan Prens Mikasa'ydı. Bir yerde yeşillik lazım falan dedi. Önce yeşillik, normal ağaçlandırma yaparız falan dedik. Fakat prensin kafasında o yoktu. Yeşillik değil, esas Japon bahçe yaparız falan diye. Japonya'da numune getirdik. yetmiş sekiz tane fidan getirdik. Burada denedik. Fakat iki tane yalnız kaldı. Sakura vardı. Kiraz çiçek. İki tane yaşadı. Ondan sonra seksen dokuzda prens bana dedi ki siz ciddi şekilde Japon bahçe yapınız falan dedi. Yaparız dedim. Fakat Japon bahçe demek ki prensin kafasında yani on metre, yirmi metre kare küçücük şey düşünmüş aslında. Fazla büyük düşünmemiş. Yeşil varsa oraya buradaki köydeki arkadaşlar gelsin gelsin falan o kadar düşünmüş. doksan üçünün on üç Eylül'de açtık burası. Prens'e ben o zaman kadar, o güne kadar bahçe ne kadar büyük olduğunu da hiçbir şey anlatmadım. Fotoğrafı da pek fazla göstermemiştim. Baktı, o kadar büyük <laughs> yapmışım ki ben. Ondan sonra nasıl şaşırdı, nasıl şaşırdı ondan sonra nasıl <laughs> oğlum niye bu kadar büyük yaptın falan diye. Ya Japon bahçe Anadolu'nun içinde ufacık olmuyor, uyumuyor dedim, <laughs> biraz büyük olsun diye başladım. Ondan sonra bu kadar. Ondan sonra o zaman otuz bin tane kadar Fidan diktik. iki bin yirmi iki hemen hemen otuz sene geçti. Bana kalırsa burası Japon bahçe. Prens Mikasa'nın oğlu gelmişti buraya. Prens Tomohito gelmişti. Ondan sonra beraber gezerken Prens Tomohito bana dedi ki, oğlum dedi, burası Japon bahçe dememek lazım dedi. Neden diye sordum. Japon bahçe demek en az yüz elli iki yüz sene sonra ancak Japon bahçe denir dedi. Dediği doğru yani. Hakikaten Japonya'da eski başkent Kyoto'da, Nara'da, o bölgede bayağı güzel Japon bahçe var. Aşağı yukarı üç yüz senelik bahçeler. O bakımından bizimki yani küçücük yani daha yani yavru yani. on üç Eylül'de Prens geldi, ondan sonra burada açılış yaptı. doksan üçten itibaren bu senede önümüzdeki yılın Nisan ayında bir milyon geçecek ziyaretçi. Prens devamlı bana söylüyordu, size yapmadım dedi. Köye yaptık. Köyün insanları, vatandaşlara gezsin dedi. Ondan sonra Japon kültür anlıyorsa falan değil. Çocuklar orada gezsin dedi. Yeter dedi. Bu yöreye karşı ne bırakacağını hep düşündüm ben otuz yedi sene. Bu da Prens Mikasa'nın felsefeydi yani. Buraya karşı yani hakikaten de hiç zarar vermeden sen yaşa demişti.
Japon Anadolu Arkeoloji Enstitüsü'nde eğitim, araştırma, kazı ve laboratuvar çalışmaları bir arada yürütülüyor. Dünya çapında böyle bir arkeoloji merkezinin eşine rastlamak çok olası değil. Kazılarda ortaya çıkarılan eserlerin halkla buluşturulduğu müze, höyük şeklindeki tasarımı sayesinde ziyaretçilere beş duyu deneyimini aynı anda yaşatıyor, dört bin dört yüz yıllık tarihe dokunma şansı sunuyor. Müzenin yanı başında bulunan ve Japonya dışındaki dünyanın en büyük Japon bahçesi olmaya aday anı bahçesinde ise Japon milli çiçeği sakuralar mis kokularıyla gününüzü güzelleştiriyor.
Kaman Kalehöyük'ün en önemli amacı burada e, kronolojiyi yeniden oluşturmak. E, bu bölgede hangi kültürler yaşamış onları yeniden tespit etmek. Şimdiye kadar tabii ki Hitit dünyanın ilk önce demir kıran kavmi olarak e, tanınıyordu. Ama şimdi biz burada milattan önce iki bin iki yüz üç yüz civarındaki tabakadan demir alet bulduk. Demir üretim izleri de tespit ettik. O zaman e, Hitit'ten aşağı yukarı bin sene önce burada demirler kırmaya başlamış olduğunu e, tespit etmiş oluyoruz. Şimdiye kadar Anadolu'da cam eseri bu e, milattan önce ikinci bine ait cam eserleri pek bilinmiyordu. Boğazköy'de çok küçük parçalar bulunmuş durumundaydı. O da milattan önce on dördüncü yüzyıla ait, Hitit İmparatorluk çağına ait malzemeydi. Biz burada ondan daha aşağı yukarı iki yüz sene eski olan cam şişe parçası bulduk. Milattan önce bin altı yüz civarında tarihlenebiliyor. Bu da şimdiye kadar buradan dünyanın en eski cam şişelerden bir tanesi oldu.
Önceliğimiz bölge halkını memnun etmek, onlarla aynı amacı paylaşmak diyor Doktor Omura. Enstitünün en büyük hedefi, yeni nesile tarihi sevdirerek öğretmek, yaratıcı ve öğretici etkinliklerle özellikle çocuk ziyaretçilerde tarih bilinci oluşturmak, onlara eşsiz bir deneyim yaşatarak tarihi ve kültürel miraslarına sahip çıkıp korumalarını sağlamak. Yıllardır bölge halkıyla omuz omuza çalışarak bunu başarıyorlar. Ekip uzmanlardan, öğrencilerden ve yerel halktan oluşuyor. Kazının ilk yıllarından itibaren burada çalışan, hatta emekli olan kişiler bile var.
Yaklaşık e, bin dokuz yüz doksan altı yılından beri Omura Hoca'nın açmış olduğu arkeoloji işindeyiz. Ortaokula giderken işte Japonlar e, köyde kazı yapıyorlarmış. Böyle bir söylenti başladı. E, siz de gidin diyeceğiniz zaman da okul harçlığınızı e, çıkartırsınız bahanesiyle e, girdik. İşi benimsedik, sevdik. E, yaklaşık bir yirmi beş yıldır bu e, işin içerisindeyiz.
Kazılara bin dokuz yüz doksan yılından beri katıldım. Lise bir, lise iki yıllarında yaz tatillerinde burada harçlığımı almak amacıyla bu kazı çalışmalarına köyde olması nedeniyle katıldım. Zamanla bunu geliştirerek arkeolojinin bütün dallarında görev aldım. Omura Bey'le otuz iki yıldır beraber çalışıyoruz. Omura Bey bize bu fırsatı verdi. Yani bu başka bir kazıda yok. Yani bir köydeki yaşayan insanlara kendini geliştirme şansı bize Omura Hoca sundu. Çizim programları, kazılar bittikten sonra kazıdaki verileri bilgisayara yükleyip mimari yapıların sırasıyla sıralanması gerekiyor. Bunu Illustrator programında layer layer birini kaldırıp birini görüp birini kaldırıp birini kaldırarak yani belki iki yüz üç yüz layer çalışıyoruz.
Müze, Doktor Omura'nın çıkarılan eserleri halka sergilemek istemesi üzerine Prens Mikasa'nın oğlu Prens Tomohito öncülüğünde iki bin on yılında açılıyor. Teknolojik açıdan da oldukça farklı deneyimler sunan bu müzede, ziyaretçilerin sergilenen etütlük seramik parçalarına dokunmalarına ve binlerce yıl öncesini hissetmelerine ilk defa olanak sağlanıyor. Düzenlenen müzecilik kursları ve halka açık etkinlikler sayesinde tarih tozlu raflarda yok olmaktan kurtuluyor.
Bu işe bin dokuz yüz doksan bir yılında başladım. Eğitimimi e, Amerikanlardan aldım. Restorasyon işiyle uğra- uğraşıyorum. Böyle kendimi geliştirdim Omura Bey sayesinde.
Restoratör çizimini burada yirmi beş yıldır çalışıyorum. Burada öğrendim. Yani on yedi yaşında girdim ben buraya. bin dokuz yüz seksen yedide girdim. Ve burada çalışa çalışa öğrendim.
Kaman Kalehöyük Arkeoloji Enstitüsü'nde yaklaşık olarak otuz üç yıldır çalışmaktayım. Görevim hem kazılarda bulunmak ve de kazı bittikten sonra kazıda tespit ettiğimiz seramiklerin masa üzerinde de görmüş olduğunuz seramik çizimleri yapmaktayım ben. Bunun bir eğitimini almadım, okulunu da okumadım. Omur Hoca olsun, diğer hocalar olsun, biraz da el yeteneği olsun.
Onların vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda öğrendim ve bu zamana kadar çiziyoruz.
Japon Anadolu Arkeoloji Enstitüsü, Prens Mikasa Vakfı ile el ele, Kalehöyük, Büklükale ve Yassıhöyük'te kazı faaliyetlerini devam ettiriyor.
Artık yani iki üç sene sonra ben burada ayrılmak zorundayım. Ben bunları hepsi bırakacağım. Oradaki bırakacağım, ondan sonra odadan çıkacağım, giderim ben. Prens Mikasa bana söylemişti, sen gidersin oradaki vatandaşlar ile beraber çalışın, ondan sonra iyi ilişki kurun, ondan sonra o da temel kırın, ondan sonra tamam demişti. O rahmetli artık, Prens Mikasa rahmetli. Onu, o, o da vefat etti. Şimdi onun kızı var, torunu var. Onunla beraber çalışıyoruz. Hadi Omura Bey siz gidin falan, yeter iyi yapmışsın falan dediği anda ben anlamak lazım. Artık ben git, gitmek <laughs> lazım.
otuz yedi yıldır sabırla aralanan toprağın altında hala çok daha fazlası var. Bu yolculuk devam edecek. Eski çağ yeni nesillere merhaba diyecek. Anı bahçesindeki ağaçlar toprağa sımsıkı tutunarak yüz yıl sonraki nesli de kucaklayacak. Prens Mikasa'nın mirası Türk-Japon kardeşliği, Kaman'ın daima en değerli eseri olacak.